Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Türkiye'den F otuz beş resti, A B D'liler artık yalvarsa bile almamalıyız. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir katıldığı canlı yayında T C G Anadolu, Hürdet, Altay Tankı ve Kaan ile ilgili son gelişmeleri paylaştı. Demir konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Aselsan'ın Ankara'da üç kampüsü var. Burası özellikle radar sistemi ve elektronik sisteme odaklanmış durumda. Radar ve benzeri sistemler muhabere ortamının en önemli unsurlardan birisi. Ayrıca teknoloji noktasından da önemli alanlardan biri. İnsansız denizaltı projesi dünyada bu alanda çalışan çok az ülke var. Bu alan zor bir alan ama biz hızlı girdik. Denizaltının da ihmal edilmemesi gerekiyor. İnsansız denizaltı yeni bir proje alanı. Genç mühendislerimiz kolları sıvadı. Çalışmalar şu an işin başında ama başladık. Bu konuda bir tarih vermiyoruz. Birden fazla şirketimiz çalışıyor. Bakalım ilk ipi kim göğüsleyecek? Doğalgaz ve petrol aramalarında denizaltı robotlar çalışmalarda yardım ediyor. Yapay zeka yapay zeka çok çeşitli alternatifler üretebilirsiniz. En büyük olay burada veri. Bu işin mutfağıdır. Malzemenin toplanmasının anlamında çok önemli. Veri en büyük olay. Amaca yönelik yapmak istiyorsanız önce veri gerekiyor. Bizler de bu konuda çalışmalarımıza başladık. Yeni model sistemlerle siper yolculuğu devam edecek, hava savunmayı ayrı bir kademede belirledik. Alt kademeden yukarıya doğru adımlar attık. Dünkü atışımız ile birlikte siperimiz yüz kilometreyi oldukça aşan hedefleri tahrip edecek hale geldi. Siper daha devam edecek. Yeni model bazı sistemler ile siper yolculuğumuz devam edecek. Menzil olarak kötü değil ama cevap verme süresi parametreler değişebilir. Patriot ile eşdeğer duruma geliyoruz. S dört yüz basamağın beş altı adım önünde ama beş altı yılda balistik ve seyir füzelerini önleyecek. S dört yüz gibi hava savunma projesi geliştirmiş olacağız. Çakır seyir füzesi göreve hazırlanıyor, uçaklardan atılan seyir füzelerin örnekleri var. Bizim de atıldı. Çakır, SİHA'dan ateşlenen ilk seyir füzesi oldu. İHA'larımızın bu kabiliyetlerini de göreceğiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.